Bismillahirrahmanirrahim. Ereytellezî kezzibu biddin fezalikellezî yed'ul yetim ve la yahuddu ala ta'amil miskin feveylun lil musallîne ellezîne hum an salatihim sahun ellezîne hum yuraûne ve yemna'ûnel ma'un. Dini yalanlayanı gördün mü? O yetimi itip kalkar. Anası babası olmayan yetimi itip kalkar. Anasının babasının desteğinden mahrum kalan, yani gücünün yettiğini itip kalkar. Yoksulları, fakirleri doyurmaya çalışmaz, doyurmaya teşvik etmez. Bir de üstüne eğer namaz kılıyorsa, onun namazına, ona da, onun namazına da yazıklar olsun. Onlar namazdan gafildirler. Namazın ne olduğunu bilmiyorlar. <clears throat> Namazı eğilip kalkmak olarak anlamışlar. Eğer namazı onu insan yapmamışsa, yetime merhamet ettirmiyorsa, fakire, yoksula eğer merhamet edip onu onlara yazıklar olsun, onların namazlarına yazıklar olsun. Veil olsun. <clears throat> Veil aynı zamanda cehennemde bir derenin ismidir. Evet, cehenneme kadar yolları var. Onlar namazlarından gafildirler. Namazın hakikatini anlamamışlar. Namazın müminin miracı olduğunu, Allah ile beraber olmak gerektiğini anlayamamışlar. Onlarınki sadece bir görüntüden ibarettir, gösterişten ibarettir. Zahiri olarak, namaz olarak görünür ama o namaz, namaz değildir. Bununla beraber güzellikten, ikram etmekten de evet, alıkoyarlar. Nasıl? Bahane üreterek. İkram etmeyen, ikrama davet etmez. Allah yolunda harcamayan, harcamaya davet edemez. Niye? Çünkü kendisi yapmıyor. Kendisini bir de haklı çıkarması gerekir ki nefsini savunsun. İkram etmenin doğru olmadığını söyler. Hayra da mani olur. <clears throat> Bizi dini yalanlayanlardan eyleme ya Rabbi.
Yetimi itip kakanlardan eyleme ya Rabbi. Miskinleri doyurmayı teşvik etmeyenlerden eyleme ya Rabbi. Onlara da namazlarına da veil olsun dediğin kullarından eyleme ya Rabbi. Namazından gafil olanlardan eyleme ya Rabbi. Namazı sadece zahiri bir gösterişten ibaret olanlardan eyleme ya Rabbi. Hayri yardım etmeyi men edenlerden eyleme ya Rabbi. Bizi yetime kol kanat gerenlerden eyle ya Rabbi. Onları yedirip, içirip büyütenlerden eyle ya Rabbi. Miskinleri doyuranlardan eyle ya Rabbi. Fakirlere ikram edenlerden eyle ya Rabbi. Namazın hakikatine varanlardan eyle ya Rabbi. Namazını miraç olarak kılanlardan eyle ya Rabbi. Namazının kendisini her türlü fehşadan, her türlü aşırılıktan alıkoyduğu kullarından eyle ya Rabbi. Gösteriş yapanlardan eyleme ya Rabbi. Namazı sadece bir gösteriden ibaret olanlardan eyleme ya Rabbi. Bizi hayra mani olanlardan eyleme ya Rabbi. Hayra davet edenlerden eyle ya Rabbi. Hayra teşvik edenlerden eyle ya Rabbi.